Sanki tek başına sensin bu dünyanın kahrını çeken. Ne oluyor? Tek başına babasıyla bir problemi olan sensin değil mi? Ha? vaz zavallı ince. Bu dünyada bir gramı annesinden sevgi görememiş çocuklar var be. Yanana yandı ömrüm Bir kapı açıldı bana Olsun yaşasın güvende olsun Ben onu uzaktan da olsa severim Ben sana güvenmiştim Sen bana hep yalanlar mı söyledin yani Sevmedin mi beni onlar da mı yalandı Eğer dünya taş diye bir şey varsa Benim sana duyduğumdur özür bile dileyemez. geliyorum gidiyorum ama Kimseye şu yüzümün gözümün haline bak kızım. Ne oldu diye sormuyorsun bile. Çiçek sana ne oldu ya? Ne oldu sana? Yandım. istemiyorum. İnsanız biz. Zayıf yerimize vururlarsa parçalanırız. Sen de, ben de. Düşündüğümüz kadar güçlü değiliz. Niye niye Askeri ücretle çalışıyorsun karnımız zor doyuyor Şu halimize bir bak ya Kümeste yaşıyoruz kümeste Cebimizde beş kuruş para yok çay bile içemiyoruz çay Ayakkabımın altı delik ya altı Yapıştırıyorum yapıştırıyorum Yine su lan Çok bir şey istiyorum ya Karnım acıkınca bir tane simit istiyorum Çok bir şey istiyorum Bir tane simit ver simit ver Bir rüzgar gibi Gelip geçtim Hayatımdan dindi içinde o acı hatıram. Ben Zavallı durumuna düşmekten o kadar yoruldum ki. Sıkıldım kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acıması kim kaldırır ben düşün. Onu çok özlüyorum. Çok özlüyorum. Duydum ki bensiz. Yaralı gibisin ne ağlarlara ne gülersin. Az e sonra telefonumu aldı, kendi numarasını verdi. Ya ben o an fark ettim ki ben hiç onun numarasını silmemişim ki. Telefonda hala varmış yani. Ama benim kişisel. <laughs> Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Yok ettin her şeyi, bitti, bitti. neyi zorluyorsun? Neden zorluyorsun? Ben sen uzak dur ya, uzak dur ya. Ya duramıyorum, duramıyorum ya, duramıyorum, yapamıyorum, beceremiyorum, olmuyor. Duracaksın. Benden uzak duracaksın. Kabul etti o defter, kafanda açılmayacak. Bunu kabul edeceksin, anlayacaksın şimdi. Oh. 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 baba ne olursun susma. Beni niye sevmedin baba? Neden beni öyle ölüme terk ettin? O benim senin için gecelerimi cümdüz eyleyen. Yıldız bize bunu yapma. Bize olan her şeyi sen yap. Şimdi git buradan. O beni öptü dudaklarına başka bizim Tüm hikayemiz. Gibi bana, gülüp ona Doğuşum seninle belki ama kıyamet Sen bu kerede yoksun. Kimleri yerine koyarmışım ben Kal dedikçe o aktı gözümden Yanar içim sen sanar kime dokun Ben bu kocaman dünyada yapma yalnız kaldım İçine bildiğimiz o güzel günleri hiç yaşanmamış sayacaklar Yalandan bir beş parçasıyla açtıkları yaraları saracaklar Sevgiyi bir kaşıkla bir... aşık olalım Sağ ee, Aşk bu. Onun için var zaten. <Sessizlik> anne ben kayboldum. Umutun. Ben yolunu bulamıyorum. Bu yaşamak ki anne bu? Bu boğulmak anne. Unut ki yaşanacak ne kaldı? bizi ne mahveder biliyor musun? Ne olur? Sevgisizlik, boş değersizlik, duygusuzluk, özensizlik. Kimse bana inanmıyor. Herkes nefret ediyor benden. Ben ilk defa tek başıma olmak istiyorum. Ya yani birinin beni tamamlamasına ihtiyacım yok. Ben kendimle mutluyum. içeride bir kadın kurtarın beni diye ağlıyor. Nasıl buna sessiz kalabilirsin ya sen? Bir de karı kocalar diyorsun sana inanamıyorum. Kim bize düşmanlık etmek isterse kendi derdinde boğulsun, bize ulaşamasın. İnşallah kendi derdine düşsün, kötü insanlara da akıl fikir ve vicdan nasip etsin inşallah. Evet. gözüm başka kadını görmedi. Ama sen... sen, Sen beni kapının önüne koydun. Gittin başkasıyla evlendin. Sen dün gece... ...başka birinin tenine dokundun. Ben sana ihanet etmedim sence Ama sen bana ihanet ettin. Ben seni kalbime gizlemişim Başkasını sevmemişim Ve helal etmemiş Ben bir rüya gördüm Ay. Ve ben o rüyayı hiç görmek istememiş İşin kötüsü inandım da Kendim inandım İçine düştüm Ay. ...geçti zaten. Düşünsene dünyada 8 milyar insan var. Ve biz sadece birine aşık olabiliyoruz. Bunu bir mucize olarak görmek... ...ne büyük aptallık. Geri kalan 7 milyar 999 milyon... ...küsur insanı tanıma ihtimali zaten yok e, Aşık olacağın adama da milyonda bir şans verdiğinde işte bu gerçek bir aşk hikayesi vaat ediyor. Bu dünyada iki kişinin aynı anda birbirini sevmesine kadar zor. Yani milyonlarca insan var, hatta milyarlarca insan var. O yüzden birini seçiyorsun. Ya bıçak saplanmış gibi hissediyorum artık çok kırılıyorum ya. ne yapacağımı şaşırdım, nasıl devam edeceğimi şaşırdım. Nasıl davranmam gerektiğini bilmiyorum. Pes etmek istiyorum, pes edemiyorum. Ya beni bekleyecek gücüm kalmadı. Yanan yandı gönül ömrüm azaldı Bir kapı açıldı bana biri kapandı Bugün yaşandı ölüm